Daha önce kişisel bilgi yönetimi araçlarından veri odaklı olan Coda ile hazırladığım bilim kurgu kitabım için bir işletim sisteminden bahsetmiştim. Bu işletim sisteminin özelliği tamamen ücretsiz bir yazılımla yapılmış olması ve benim ihtiyacım olan bir kitap evinin ihtiyacı olan bütün fonksiyonları içermesiydi. Şimdi kısaca size bu fonksiyonlardan ürünü stoğa alma ve stokta kaydetme özelliğini göstereceğim. Şimdi bir tane kitabım var. Eski bir kitap, Tanrıların Arabaları diye. Bu kitabı stoğa almak için öncelikle istersen ekranı da göster biraz. Bu benim ana kitap listem. Bu Coda'nın daha önce göstermiş olduğum arayüzü. Şu ana kadar stoğuma almış olduğum bütün kitapların bir listesi var burada. Şimdi bu yeni bir kitap olduğu için ben önce bu kitabın burada bir kaydını oluşturmam gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle şurada yeni bir kitap yaratma seçeneğini seçiyorum ve barkodu üzerinden hareket edeceğim. Kitaplarda barkod diye bir ortak paydamız var. Dolayısıyla barkod üzerinden ilerlemek çok önemli ve anlamlı. Büyük bir kolaylık sağlıyor bize. Barkodunu okutuyorum. Barkodu okuttum. Daha önce böyle bir barkod bulmadığı için barkodu eşleştiremedi bir başka barkodla. Dolayısıyla bunu yeni olarak ekliyorum. Kitabın ismini elle gireceğim. Daha önceden girmiş olduğum bir isim olsaydı gene çıkacaktı ama değil. Tanrıların, pardon yazamadım. Tanrıların Arabaları diye bir ismimiz var. Bu ismimizi kaydediyoruz. Yazarını bana otomatik olarak soruyor. Daha önceki yazarların isimleri var ama bu yazar da yeni. Erich von Däniken. Bunu da ekliyoruz. Bu arada sanal zeka bana, bakın burada kısaca diye bir alanımız var. Bu alan Erich von Däniken tarafından yazılmış olan Tanrıların Arabaları kitabının kısa bir özetini çıkartmak için uğraşıyor şu anda. Bir iki dakika içinde çıkacak. Evet, çıktı ve bana sanal zeka bu kitabın kendince bir özetini yaptı. Ben sonra bunu elden geçirip beğenmediğim bir tarafı varsa revize edeceğim. Sonra fiyatını gireceğim. Fiyatını ben daha önceden bana girmiş olan faturadan biliyorum. 135 lira bu kitabın fiyatı. 135 lirayı giriyorum. Yayın evi bakıyorum. Yayın evi hangi yayın evi? Artemis diye bir yayın eviymiş. Bakalım daha önceden Artemis girmiş mi? Girmemiş. Demek ki Artemis'i de yaratmamız gerekiyor.
Artemis'te bir yayın evi olarak yarattım. Ondan sonra aşağıda bu kitabın dilini, Türkçe olduğunu, kaç sayfa olduğunu şimdilik boş bırakayım. Yayın evini şimdilik boş bırakayım. Türü benim için önemli. Bilim kurgu ve felsefe diye iki ayrı alanda odaklıyım. Ve bunun ne olduğunu, bir kitap olduğunu, çünkü aynı zamanda plak da bulunduruyorum, kaydediyorum. Böylece artık ben ürünümü kaydettim. Şimdi çok daha hızlı bir şekilde bunun stoğuna gireceğim. Stok için tablomuz bu şekilde. Bu bizim şu ana kadar girdiğimiz stoklar. Stoğunda alanlarını açıyorum. Şimdi artık işimiz daha kolay çünkü kaydımız var. Yine barkodu bir kere daha okutacağım. Bu kitabın nedense barkodu biraz küçük. Okumakta zorlandı ama okudu sonunda. Ve otomatik olarak kitabın ismini ve yazarını, fiyatını girdi. Şimdi burada faturadan bakıyorum. Bu yukarıda siz görmüyorsunuz. Başka bir ekrandan faturasına bakıyorum. Tanrıların arabalarının fiyatı bakıyorum 90 liraya almışım bu ürünü. Alış fiyatını 90 lira olarak buraya giriyorum. Kaç tane aldığımı yazıyorum. Bir tane almışım. Bir tane olarak girdim. Yeni kitap olarak seçiyorum. Yeni bir kitap bu. Yayın yılını geçiyorum tekrardan. Giriş tarihi olarak da stoğa bugün olarak giriyorum. Şimdi artık bu kitabım benim stoğumda yerini aldı. Ve Bilim Kurgu Kitabevi için benim dijital olarak hazırladığım stok listemde, kitap evimin Instagram sayfasında yer alan stok listemde otomatik olarak yerini aldı. Artık müşterilerim veya ilgilenen herhangi bir kişi elimde bu kitabın var olduğunu, ismini, kısaca ne hakkında olduğunu ve fiyatını görebilecek.